Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blogger eğitim serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Blogger eğitim serimizin 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde ise arkadaşlar sizlere web sitesi için çok önemli olan iki husustan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi domain, bir diğeri ise hosting ismi verilen kavramlardır. Bu kavramların ne olduğundan sizlere açıklayacağım ve bu kavramları nasıl web sitenize uygulayabileceğiniz konusunda bilgi vereceğim arkadaşlar. Şayet videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Ama öncelikle videoya geçmeden önce intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğumuz üzere bugün sizlerle beraber Blogger eğitim serimizin 4. bölümünde bir web sitesi için önem arz eden domain ve hosting kavramlarının neler olduğundan bahsedeceğim ve bu kavramları bir web sitesinde hangi alanlarda kullanabileceğiniz konusuna da değineceğim. Hazırsanız videoya başlayalım diyorum ve bu kavramları ilk başta sizlere tanımlayarak işlevlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle sizlere domain kavramının ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Domain, yani diğer bir ismiyle alan adı, hatırlanması zor olan IP adresleri yerine kullanılması için internet otoriteleri tarafından geliştirilen bir isimlendirme yöntemidir arkadaşlar. Diğer bir deyişle ya da diğer bir tanımla bakacak olursak ise bir markanın veya bir kuruluşun internet ortamındaki tabelasıdır aslında. Bunu örnekle inceleyecek olursak diyelim ki Yaprak Döner markasını örnek alalım. Yaprak Döner kuruluşuna siz gittiğiniz zaman dükkanın üstünde yer alan Yaprak Döner ismi o dükkanın ismini temsil etmektedir. Aynı şekilde web camiasında ise arkadaşlar örnek veriyorum, Vatan Bilgisayar'ın web sitesine girdiğiniz zaman üst taraftaki URL adresindeki vatancomputer.com adresi ise Vatan Bilgisayar'ın internet ortamındaki alan adı, yani domainini, yani diğer bir isimle ismini temsil etmektedir arkadaşlar. Şimdi bunu bir diğer bir örnekle şekil üzerinden gösterecek olursak derslerimizde kurmuş olduğumuz Teknogezgin ismi verilen bu internet sitemizi örnek alalım. Bu web sitemiz bildiğiniz üzere haber, güncel teknoloji ve yazılım üzerine haberler için kurmuş olduğumuz bir web sitesiydi. URL kısmına geldiğimiz zaman teknogezgin6blogspot.com ismi verilen bölüm bizim domainimiz, yani alan adımızdır. Alan adları kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlardan bir tanesi büyük şirketlerin bizlere ücretsiz olarak sağladığı alan adlarıdır. Mesela blog veya WordPress platformunda olduğu gibi Alan adımızın başlangıcını yazarız ve daha sonrasında blogspot.com veya wordpress.com gibi ibareler eklenir. Bu tür alan adları arkadaşlar ücretsiz alan adlarıdır. Bir de özel alan adları vardır. Özel alan adları ise arkadaşlar sizin kendi web sitenizin tabelasını, yani domain adresini kendi istediğiniz gibi belirlemenize olanak sağlayan hizmetlerdir. Bugün sizlerle beraber mesela özel bir alan adı nasıl web sitenize ekleyebileceğiniz konusunda veya hangi platformlardan bu alan adını alabileceğiniz konusunda bilgilendirmeler de yapacağım arkadaşlar. Videonun ilerleyen kısımlarında bunlardan sizlere detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi ise hosting kavramının ne olduğundan sizlere bahsederek devam edelim. Hosting ise bir web sayfasına ait olan tüm veri ve dosyaların yılın 365 günü bir sunucuda saklanması ve erişime açık tutulması hizmetidir. Yıllık olarak yenilenmesi gerekir hosting hizmetinin arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi hızlı bir şekilde hangi platformlardan domain ve hosting hizmetini satın alabileceğimiz konusunda gerekli bilgilendirmeyi yapalım. Bir domaini satın almadan önce öncelikle o domainin kullanılır olup olmadığını öğrenmemiz gerekmektedir. Tabi bu özel domainler için geçerlidir. En çok .com, .net, .com.tr ve .org ile biten domain adresleri kullanılmaktadır. Biz Teknogezgin ismi verilen web sitemiz için bir domain satın almadan önce o domain adresinin kullanılır olup olmadığını sorgulamamız gerekmektedir. Örneğin buraya Teknogezgin diye yazalım ve bakalım domain adresini kullanabileceğiz mi? Teknogezgin diye yazıp sorgula dediğimizde görmüş olabileceğiniz üzere teknogezgin.com ismi verilen domain adresinin dolu, yani kullanılabilir olmadığını görebiliyoruz. Biz Teknogezgin sitemiz için teknogezgin.net, teknogezgin.com.tr veya teknogezgin.org gibi domain adreslerini satın alabiliriz. Buradan şayet arkadaşlar dolu olanı detaylar dediğimiz zaman bu teknogezgin.com adresinin hangi kullanıcı tarafından hangi tarihte hangi saatte alınabildiğini ya da alınmış olduğunu ve bu domain adresinin şayet yenilenmezse en son ne zaman kullanım süresinin dolacağı gibi bilgileri buradan görebiliriz. Domain adresi GoDaddy ismi verilen web sitesi üzerinden satın almış. Bunun da bilgisini burada görebiliriz. Buradan şayet tescil et dersek arkadaşlar ilgili domain adresini domainsorgulama.net ismi verilen sitenin anlaşmış olduğu Webim ismi verilen domain ve hosting hizmeti sunan bu site üzerinden satın alma işlemini gerçekleştirebiliriz. Ancak ben size bu site üzerinden satın almanızı önermem.
Videonun ilerleyen kısmında hangi siteden bir domain veya bir hosting hizmeti satın almanız gerektiğini de anlatacağım. Daha sonra şayet arkadaşlar şunu da bilgisini vermek isterim. Domainsorgulama.net ismi verilen bu sitenin aynı zamanda bir Google Chrome eklentisi de var. Ve bu Google Chrome eklentisini de buradan ekleyerek hızlı bir şekilde tarayıcınıza entegre bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ve buradan istediğiniz sorguyu gene gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin biz buradan Tekno Mega diye bir sorgu yapalım. Ve görmüş olabileceğiniz üzere Tekno Mega domain adresi için .com, .net, .org ismi verilen bütün domain adreslerinin dolu olduğunu görebiliriz. Ve sadece şu anda teknomega.com.tr ismi verilen domain adresinin uygun olduğunu görebiliriz ve buradan tecil et dersek hızlı bir şekilde domaini satın alabiliriz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar domaini hangi site üzerinden satın almanız gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Benim kişisel tavsiyem web siteniz için domain adresini GoDaddy ismi verilen bu platform üzerinden satın almanız gerektiğini sizlere söyleyebilirim. GoDaddy platformunu özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü bu platformda satın alma sonrası hizmetler gerçekten mükemmel ve müşteri memnuniyetini GoDaddy çalışanları gerçekten temin etmektedirler. Bu yüzden arkadaşlar GoDaddy ismi verilen bu siteden kesinlikle domain adresinizi satın alabilirsiniz. Buradan mesela örneğin Teknogezgin domain adresinin olup olmadığına bir daha bakalım. Teknogezgin diyelim. Hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz üzere teknogezgin.org domain adresini mesela alacağımız zaman fiyatı bir yıllığı, tabi buradaki domain hizmetleri yıllıktır arkadaşlar. Yıllık ücret ödersiniz. 86 lira gibi bir ücret karşımıza çıkıyor. Bunu buradan sepete ekle dediğimiz zaman hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz üzere sepete ekledik teknogezgin.org domain adresimizi. .com olan dolu olduğu için org olanı mesela satın alacağımızı düşünelim. Daha sonra ise arkadaşlar buradan üst düzey alan adı koruması, tam alan adı gizlilik ve koruması, bunları isterseniz tercih edebilirsiniz. Bunlar domain adresinizin güvenliğini teşkil etmektedir. Ve domaini satın alırken yanında sepetinize eklemeniz sizin için yarar sağlayacaktır. Web sitemizi ücretsiz olarak oluşturma hizmeti de sunmaktadır GoDaddy platformu. Ekstradan arkadaşlar profesyonel e-posta isteyip istemediğinizde buradan tercih edebilirsiniz. Profesyonel e-posta ise teknogezgin.org uzantılı bir mail adresi vermekte GoDaddy sizlere. Ve bu mail adresi üzerinden Açmış olduğunuz web sitesinde geri bildirimler alabilirsiniz arkadaşlar. Veya bir e-ticaret sitesi yaptıysanız o e-ticaret sitesinde ürün satışları ile ilgili çeşitli geri bildirimleri gene o mail adresinize alabilirsiniz. Bunun da bilgisini vereyim. Tabii bunu şayet hayır teşekkür ederim derseniz de almak istemeyebilirsiniz. Sepete devam et derseniz de arkadaşlar hızlı bir şekilde domain adresimizi satın alacağız. Ancak ben bu satın alma işlemini şu anda gerçekleştirmeyeceğim arkadaşlar. Bunun nedeni ise niye gerçekleştirmeyeceksin diye soracaksanız GoDaddy platformundan alacağımız domain adresini daha çoğunlukla WordPress platformuyla bir web sitesi yapacaksanız o zaman tavsiye ederim. Çünkü Blogger platformunda illa bir özel alan adı almanıza gerek yoktur. Şayet siz Google AdSense reklamlarından para kazanmayı hedefliyorsanız blogspot.com uzantılı web sitesinde özel alan adı olmasa dahi web sitenize Google AdSense üzerinden reklam alarak internetten para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bunun bilgisini vereyim. Ben bu eğitim serisinde GoDaddy üzerinden veya başka bir platform üzerinden domain adresi satın almayacağım. Ancak buradan gerekli adımları izleyerek kendi domain adresinizi satın alabilirsiniz. Tabi GoDaddy sitesine de üye olmayı unutmayın. Tekrardan altını çiziyorum. İleride WordPress ile ilgili bir eğitim serisi yaptığımızda orada hem domaini hem de hostingi nasıl satın alabileceğinizi ve web sitenize gerekli entegrasyonu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şimdi bu videoda ise Blogger platformu için eğitimimizi hazırladığımız için domainden sadece sizlere bahsetmek istedim. Bununla ilgili bilgi vermek istedim. Bu kadar. Satın alma işlemini çok fazla detaylı bir şekilde incelemeyeceğim. Devam edecek olursak arkadaşlar, hosting hizmeti diyelim ki satın almak istiyorsunuz. Hosting hizmetini ise hostinger.web.tr ismi verilen bu siteden almanızı tavsiye ederim. Hosting hizmeti de gerçekten aslında önemlidir. Bir web sitesinin hızlı bir şekilde açılıp işlevsellik kazanmasına olanak sağlayan bir hizmettir. Aynı şekilde web sitesine yazmış olduğunuz bütün yazıların, makalelerin depolandığı hizmettir aslında hosting arkadaşlar. Hostinger ismi verilen bu web sitesinde arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz en popüler diye geçen Premium Web Hosting ismi verilen hizmeti satın almanızı tavsiye ederim. Ancak siz bir tane web sitesi sadece yapacaksanız o zaman 8 liralık olan paketi de satın alabilirsiniz. Premium paketin içeriğine bakacak olursak sunucunuzda 100 tane web sitesi barındırma imkanı sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde 100 GB'lık SSD sayesinde web sitenizin barınmış olduğu sunucu içinde SSD hizmeti olduğundan dolayı çok seri ve hızlı bir şekilde çalışıyor ve yavaşlamalar olabildiğince düşük oluyor arkadaşlar.
İşte aylık web sitenize gelebilecek ziyaretçi kapasitesini burada belirtmekte. Ücretsiz mail adresi burası veriyormuş. Ayrıca ücretsiz SSL sertifikası veriyor. Bu sertifikayı vermesi gerçekten iyi bir şey buranın. Ücretsiz domain hizmeti sağlıyor aynı şekilde. Hostinger paketini de premium paketini alırsanız. WordPress hızlandırma hizmeti sağlıyormuş. Sınırsız trafik hizmeti sağlıyormuş. Daha sonrasında sınırsız veri tabanı hizmeti sağlıyormuş. Ve 30 gün içerisinde para iadesi garantisi gibi çeşitli bizlere fırsatlar sunmaktadır. Şayet kendi hostingim olsun ve web sitesinin bütün gerekli verilerini kendi sunucumda depolayayım istiyorsanız Hostinger platformunu sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla bu platformdan satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki size önereceğim site ise Güzel Hosting ismi verilen bu site. Bu siteden de yine aynı şekilde hem hosting hizmeti hem de domain hizmeti satın alabilirsiniz. Ücretleri ve detayları aşağılarda yer almaktadır. Buraları kesinlikle incelemenizi sizlere tavsiye ederim. Ve bu 3 platformu da kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Bu videoda önermiş olduğum bütün hosting ve domain sağlayıcı platformların ilgili site linkleri video altındaki açıklamalar kısmına eklenecektir. Oradan da hızlı bir şekilde bu web sitelerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da şundan bahsetmek isterim ki diyelim ki siz bir domain adresi satın aldınız. Bunu Blogger platformuna nasıl entegre edeceğim? Bunun için arkadaşlar Blogger'a geliyorsunuz ve Blogger'daki şuradaki sol tarafta yer alan panellere geliyorsunuz. Bu panellerden ayarlar ismi verilen seçeneği bir kere seçiyorsunuz. Daha sonra aşağı doğru gelerek şuradaki kısımda yer alan yayıncılık başlığının altında yer alan özel alan adı diye bir seçenek var. Buraya gelerek buradan özel alan adınızı buraya ekleyerek kaydet diyorsunuz ve hızlı bir şekilde satın almış olduğunuz özel alan adı yani domaini buraya entegre etmiş olacaksınız. Aynı şekilde alan adı satın al dersiniz de yani Google'un sağlamış olduğu resmi domain hizmeti üzerinden de ilgili alan adını yani domain adresini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek isterim. Videoyu kapatmadan önce şundan da bahsetmek isterim ki bizim de Blogger altyapısını kullanarak oluşturmuş olduğumuz bir web sitemiz var. Bu web sitesinin ismi ise Teknomega ismi verilen bu web sitesi arkadaşlar. Bu web sitesindeki amacımız ise sizlere en güncel yazılım, teknoloji, tasarım ve sosyal medyaya dair çeşitli haberlerle bilgilendirmeye amaçlamaktayız. Siz de şayet bu web sitemizi ziyaret etmek isterseniz videonun altındaki açıklamalardan veya direktmen web sitemizin URL'sini kullanarak da sitemizi ziyaret edebilir ve haberleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat ederseniz web sitemizin şu anda URL'si blogspot.com olarak durmakta. Daha sonra bu URL'yi güncelleyip yani domain adresini güncelleyip teknomega.com domain adresini satın alacağım ve böylelikle sitemiz tamamlanacak. Ancak şu anda bu blogspot.com uzantısıyla da Bu web sitesini bıraksam elbette burada ilgili şartları sağladıktan sonra reklam almaya web sitesine başlayabileceğiz. Bunun da bilgisini vereyim. Blogger altyapısıyla oluşturulmuş olan web sitelerinde illa özel domain adresi almanıza gerek yoktur. Bugün söyleyeceğim şeyler kısaca bu kadardı arkadaşlar. Şayet videoyu yararlı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızı yararlı buluyorsanız kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Blogger eğitim serimizin 4. bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.